Herkese selamlar sevgiler dostlarım, hoş geldiniz. Bu videomuzda dün akşam yayıncılar arası yapılan turnuvanın özetini paylaşacağım. Dostlarım bu arada ilk iki maçta kayıt almayı unuttuğum için yayın kesitinden alacağım görüntüleri, video kaydını. Bu yüzden biraz kalite düşük olacak ama üçüncü ve dördüncü maçta kayıt aldığım için kalite daha iyi olacak, haberiniz olsun. Umarım bu paylaştığım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca ilk defa izliyorsan ve abone değilsen abone olup bildirimleri de tüm olarak açarsan çok çok sevinirim. Daha fazla uzatmayalım ve turnuvada neler yaşanmış bir izleyelim.
Kemal şu anda ekranlarda, onlar da Vezir Bey ile birlikte gidiyorlar.
Bu arada o evde araba mı var?
Oyun bayağı kastı. Burada adamlar olabilir.
O evde araba var, araba. Araba araba. Orada araba var.
Sağdaki ev mi?
Almışlar oraya.
Evet, solda dolu, solda dolu. Sola, sol, sol.
Sağ sağ.
Solun canı yok. Canları yok. Nak biri.
Gitti biri.
Diğeri de orada. Diğerine de
Durmamız lazım.
Patlayacağız. Durmamız lazım. Duvar attım.
Ben atamamışım. Onu atamam lazım birazdan. Sağ deneyecek bu arada bize. Render'dan.
Bu arada arkada bizi basabilirler. Çok açıktayız.
Aynen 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 aynen.
Şuradaki araca doğru koşuyorum ben.
Çıksak.
Yukarıya çıkmamız lazım da ben şimdi bir dakika tuş atamamışım şeye.
Ee, şu tarafa bir...
Onu da hemen atmam lazım.
Şu arkada aracımız var başka alabileceğimiz.
Tamam.
Onlar kim acaba ya?
Araca doğru gidiyorum ben.
İlhan abiler onlar, İlhan abiler.
Aynen aynen.
İlhan abiler mi?
Hı hı.
Şuraya da...
Alt, alt odadan bakıyor, diğeri de sağdan bakıyor. Buradan da bakan var.
Buraya da kurdum bilerek aracı tekerini patlatmasınlar diye.
Ah be. Çatı aldı beni. Safe'teyim.
Tamam, kaldırıyorum.
Vermiyorum. Nak yememek.
Benim de kask yelek gitti ya. Demin koşarken şey yaptılar beni de. Bize nereden sıkıyorlar ya? Arabanın tekerini almaya çalışıyorlar.
Aşağıya. Yok, burada eğimden göremem arabayı.
Benim can G G.
Çok açıktayız.
Bir tane kitim kaldı, harcamak istemiyorum onu da.
Atarım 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 ben kit atarım.
Dört tane kit var bende de. Atabilirim.
Çato ve ekibi de burada oyuna devam ediyor. Gembedel ve İlhan'la birlikte çok sakin kaldılar. Oraya doğru bir giriş vardı. Kimlerin takımı göremedim.
Oo.
Vurallar gelmiş galiba buraya. Araçta kötü yakalanacaklar. Frek İlhan'ı almayı başardı.
Drive-by, güzel drive-by.
Şimdi burada Çato'yu da indirecekler. Üçüncü seviye kaska bayağı bir teşekkür etmesi lazım. Bayağı bir teşekkür etmesi lazım.
Evet evet kesinlikle öyle ama drive-by da çok iyi geldi bu arada İlhan üzerinde.
İyi drive-by. Hı hı.
Yani rahat kaldırılacaktır şimdi, merdivenlere doğru geri çekildi ama e, bu da aslında Kemal ve arkadaşlarına oynayacak alanı da yarattı. Çünkü e, çatıdaki oyunculardan ikisi aşağı inmek durumunda kaldı. Biri zaten yerde, öbürü de onu kaldırıyor. Bu da şu anlık o istedikleri kontrolü ellerine geçirmelerine sebep oldu aslında.
Buralar dolu hep bu arada. Flare düşünün.
Ee, fişek atmış önümüze. Toki dolu, Toki dolu.
Aynen aynen. Biliyorum biliyorum. Ee, du şeyde dolu. Solda dolu. Arabadan inmeseydiniz keşke. Yukarıya naklandım.
Baydım.
Ee, tam
Gaziler bunlar.
Kaldırabiliyor muyuz?
hep şey dolu, şey dolu. Şu an ev içindeyim. Şeyi baydınız mı?
Ee, geliyorum ben sana. Gazi'yi baydım ben orada.
Aşağıyı. Ben bomba yedim burada. Sen daha atarsın burada.
Sağdan basıyor biri. Tokilere.
Gördü beni. Beni gördü. Sağa geçti.
Araç geldi. Araç geldi.
Geçti. Dur bakayım, o sanırım köprü attı.
Gördüm.
Köprüden geçti gitti.
Köprü ulan boş.
Durdular. Yok, gittiler.
Gitsek gidermişiz ya. Gitsek.
Aa, burada burada adam.
Tamam, onlar olandı zaten ya.
Oo, burası çok hareketlendi Barış G. Zaten o köprüdeydi, bir takım daha buraya geldi.
Köfte içeri doğru girdi.
Hoho.
Frek hemen indiriliyor burada. Girer girmez yani mezarcının Beril'ine hedef oldu. Ve o mermilerden kaçamayacak. Rünlerini kullanamadı bile. Herhangi bir şey yapamadı. Gazi şu anda yerde sürünmeye devam ediyor.
Aynen aynen. Burada mı oynayalım? Aa,
Ben almış.
Oo.
aa bende şey kalmamış, buz kalmamış, runik kalmamış. Aa hayır, İnşallah bayılma.
Keşke ben atsaydım size ya.
Hmm. Baymaya bitirmeye oynuyor. Buz atabilecek misin?
Kanka attım.
Arkan da gelecek ha.
Yo yo, arka coverlı şu an.
Arkan gelirse.
Ee, evet çatıda kaldık.
Binalardan görmezlerse aynen.
<laughs> Ee, buzumuz ne alemde?
Al.
Benim buzum bitti.
Yok.
Bir, son, son bir tane var.
Benim beş atamadım.
Ee,
Orada atacaktım, kurtaramadım. Bir tane smoke salladım.
tek drop'a ikimiz sığmayız ki.
Bak şöyle söyleyeyim. Render etmeyen mesafeden yüzerseniz e, göremeyebilirler.
Sağa doğru attım.
Kanka şurada da adamlar var.
Orada zaten orayı da hakladı az önce. Sizi buradan çıkarmaları çok zor ya.
Geliyorum. Bir tane smoke kaldı bu arada bende. Aa, çok kötü. Sağdan ben de atlıyorum ya. Yapacak bir şey yok.
Buz koydular öndeki Toki'de adam. otuz beşteki.
Çıkabileceğim bir yer yok herhalde. Şuradan çıkıyor mu?
Çıkar.
Çıkmıyor.
Ananı avradını bu binada var.
Devam et, devam et.
Bunu basmam lazım benim.
Bu binaya... Bu binada sen çok kötü kaldın ya. En az ikiler.
Üçler kanka.
Abi çıkmıyor.
Binalarına düştüler.
Ben sıkıntıya düşeceğim. Yetişmeyecek ya. Of.
Allah be.
Bir saniye önce bassaydık.
Helal oldu.
Neyse. Canımız sağ olsun.
Kötü oldu be. Kötü. Ee...
O evler şurada falan. Aa doluymuş zaten.
Sağdan.
Aa, iki takım var. Biri de başkalarına sıkıyor. Adamın bir tanesi bize sıktı. Diğeri de başkasına sıktı.
Aynen aynen.
Sen istersen bu sol evimize dur ya. Ama buranın da tepesi kötü.
Burası da bayağı bir kastı.
Evet,
Burada dolu büyük ihtimalle.
şu önümüzdeki sağa dolu büyük ihtimalle.
Ne yapabiliriz? Bayağı bir kastı.
Kanka bir de sağda ileride ev var.
Bilmiyorum.
İstersen bakalım şuradan bir.
Şu tepede bir, şu tepede bir duralım aynen.
Aynen. Şurada biraz duralım.
Bak şimdi şurada da evler var. Furi. Orada dolu olabilir.
Tamam.
E, araba geliyor.
Dur.
Aa dolu dolu burası.
Araba, araba açıkta. A- arabadan birine bay.
Helal. Ee, şey buzda bir tane daha kişi var. Buzda biri var. Kapattı orayı.
Evet evet var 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 var. Biri daha var orada. Birini çektik. iki, iki yaşıyor şu an o takımda.
Aa gördüm ön buzda.
Tamam.
Anladım.
Ev göstermiyor.
Yerine.
Ev tek mi kaldı acaba ya?
Evin ben tek olduğunu düşünüyorum.
Bitti.
Helal.
İzlenmiş.
Orası.
Oradan büyük ihtimalle izleme pek açı vermeyeceklerdir.
Aman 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 derken hiç affedilmedi.
Kemal.
Yani tabii tabii.
Hiç detaya girmedi bu arada. İnce, çok ince bir göz ucuyla bakmak istedi İzlem oraya ama burada bakacak bir şey yok dedi Kemal.
Hı hı. Bam.
Evet.
Arkaya. Arkayı görüyorum şu anda. Arka orayı görüyor. Hemen duvar kurmanız lazım ha buraya. Çok fazla da şeyimiz yok.
Fena yedim zaten.
Onlar safe'te mi? Ucunda onlar.
Soldakiler sıkıyor bizi.
Galiba. Aa adam gel, adam gel arka.
Senin Gördüm. Yere yatıyor şu an. Çok yedi o.
Helal.
Aldım.
Güzel.
Tamam.
Onu lootlasak iyi olur aslında ya. Ne diyorsunuz?
Smoke, smoke'la falan bakabiliriz ona.
Abi buz atmadım. Aha attım buzu.
Yaklaşıyor şey.
Geç, geç arkasına.
Sonra.
Geç buzun arkasına.
Oo. Ee, bana yardım lazım sol tarafa.
Sen orada düşüyor muyuz?
Biraz
Sen
Kanka tutacağım seni.
destek yapmanız lazım.
şu an orada teksin.
Yaklaşıyorlar çünkü bana.
Nereden? Neresi? Neresi?
Soldan soldan.
Ha, gördüm. Tamam tamam gördüm gördüm gördüm.
Sis mi attınız? Tamam.
A V M'leri var.
Sis attım kanka sana iki tane.
Uzak ağaçta da var.
Birinde S var uzakta.
Gelmeye çalışacağım.
Tepemiz de var ya.
Aa.
Tugay'ı loot atmayacaklar ya. Şu tepe gelirse yandık yalnız.
Bak A V M aşağısı. Ona pik göstermemek lazım. Haberiniz olsun.
Kanka tepeyi korumamız lazım da Kemal çıkmış. Çıkabildi mi Kemal?
Çıkacağım çıkacağım.
Tepe oynuyor, tepe oynuyor, tepe oynuyor solunda.
Tamam.
Solun bu, sol bu şurada. Şurada bir yerde. Kapalı.
Ah düştüm. Bitirecekler beni.
Falan.
Barışlarmış soldakiler.
Belliydi zaten ya.
Ah.
Tepe gelmiş. Nako. Hemen solunda, hemen solunda biri daha var. Sağda biri var. Yatıyor sanırım.
Sub-Zero bu.
Alihan burada. Sen seni de mi yakaladı arkada?
Oo, beni de yakaladı.
Ah, keşke biraz daha bekleseydik var ya, şeyim vardı benim.
Bir tık daha bekleseydik ya, alırdık.
Bende, bende şey vardı. Tamam. Burayı da kapadım.
Ah.
Aldım Dohu.
Güzel.
Çok. Çok bir daha nokta. Orayı şuradan şöyle kapadım ben. Sadece bir açım var. O da eve. Şuraya sadece açım var. Sola araba mı geliyor?
Atışlar geliyor.
Güzel geliyor bu arada.
Onlar bir tane daha tutturdular ve Vezir Bey arada çaktırmadan skoru çekmiş. Yani tam anlamıyla çekmedi aslında ama kendi yarı canını kaybetti.
Nakladı. Hı hı.
Bir rakibinden akladı.
Yani işte çok ciddi bir mesafe olduğu için bitirme şansları da şu anlık e, mümkün olmuyor. Ama tabii kaskın aldığı hasar e, küçümsenemeyecek kadar fazla kesinlikle.
Hı hı. Ona zaten daha fazla üzülüyorsunuz genelde.
Evet, genelde.
Kemal'den bir atış.
Uzak denemeler Frey.
Dohu indirdi.
Ağaç arkası olma ihtimali var mı?
Yok gazlı orası.
Olabilir.
Ağaç arkasında var. Bir kişi ağaç arkası. Zıplayarak gördüm.
Gördüm. Gazdasın. Gazdasın. Güzel.
Cihan solda yatıyor. Solunda kanka dikkat et. Gelecek. M K'sı var. Dikkat.
Gelirse seni alana kadar gördüm. Geliyor. Ulan çok açıyor ya kendini.
Kemal buraya bir darlasana.
Görüş açım yok şu an. Görürsem darlayacağım.
Şu an iki bir üç müyüz ya?
üç versus üç gibi.
Birini baydım ben ya. Kaldırdı mı?
Kaldırdı herhalde. Kemal'in önündekini baydın sen.
Yok, önümde biri var.
Kanka Cihan soldan gelecek ha.
Vezir istersen sen buraya al. Sen buraya al. Senin canın şey kalsın, ben buraya alayım.
Ee, şöyle bir şey denesem mi? Kanka deneyeceğim bir saniye. Farklı bir şey deneyeceğim.
Denedin mi? <laughs> Kanka naklarsa oynarlar bak öyle söyleyeyim.
Aynen aynen.
Naklarsa direkt oynarlar. Bir tane yerde yatıyor.
Benim kask yelek zaten bitik gibi.
Helal.
Nakladım biri.
Güzel.
Yerde yatıyor biri.
Kanka tamam ben çıktım buraya.
Ah bir bombam bir şeyim olsa var ya.
Nak aldım.
Çektin mi onu? Çok iyi.
Çektim.
Ben de nakladım bir abi.
Neredekini?
Sağda sağda biri.
İlerideki Cihan kaldı.
Çektim, sol kaldı. Sol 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 kaldı.
Cihan'ı vuralım abi biraz.
Sol mu kaldı?
Bir, iki.
Biraz raşlama raşlama raşlama. Dur dur dur.
Üç.
Dur gaz oynayacak.
Tamam bekle.
Gaz oynadın da ilk o çıkacak zaten. Kişi avantajımız var. Cover'da kal Kemal. Onun da bomba.
Şeyden yelekten.
Oynayacak bu arada, oynayacak.
Görüyorum.
Tamam. Soldan gösteriyor. Ben de görüyorum.
Ayağını görüyorum.
Tamam, göstermeyin. Cover'ı, cover'ı çıktığında deneyelim. Yiyor şu an gazı.
Helal. Bana odaklandı.
Hadi bakayım be. Helal.
Elinize sağlık be.
Duvarı da kurunca.
Helal. Helal.
Vallahi güzel aldık ya.
Uh.
Elinize sağlık.
Tepe aşağısında birileri olabilir.
Evet.
Poçinki'den birileri geliyor olabilir.
Ya gördüm.
Evet çıkıyor olabilir.
Ah.
Tam var ya, tam gördüm geçiyordum cover'a ya. Ulan basarlar aynen.
Basacaklar.
Ben
<laughs>
Ben nak alabileceğim güzel olurdu.
Beni de aldı.
Aa.
Kanka alabilecek misin beni?
<clears throat> Ben öldüm bu arada, oyun sizde.
Oynayabilirler.
Abi hissettim.
Kemal sen arabaya al tüy diyeceğim de tüyemeyeceksin. Büyük ihtimalle.
Hissettim ya. Hissettim bildiğin. Evin de arkasına geçmiştim halbuki.
Ben farklı yere açılıyorum.
<clears throat> Siz bence oyunu oynayın. Yani arabayı alın abi, gidin buradan. Oyunu, oyunu oynayın yani.
Salmazlar ki.
Araba aşağıdaydı. Getirmedim arabayı ben.
Aynen araca oynuyorum.
Güzel it. Önündeki duvar sana açtı bu arada. Vezir.
Lan beni nereden vurdu?
E, yere yatıyordu önündeki duvar. Güzel nak.
Aa bomba geldi.
Gelmedi gelmedi. Yemedi o bombayı. Sonla oynuyor.
Aa!
Aga be.
Hadi be. Lan var ya, hissettim hissettim, içime doğdu ya.
Kaçıncı? Altıncı.
Mecbur seksen iki vurmuşum ya.
Kötü oldu bu ya.